Pompei'de sıradan bir gündü, sokaklar sabahın erken saatlerinden itibaren hareketlenmişti. Fırıncı Vettius, dükkanında taze ekmeklerin kokusunu tüm sokağa yayıyor. Pazar yerinde satıcılar en taze meyve ve sebzeleri sergilemek için birbirleriyle yarışıyordu. Genç bir ressam olan duvarlara yeni bir fresk çizmek için hazırlık yaparken, çocukları oyun oynuyor ve kahkahaları dar sokaklarda yankılanıyordu. Herkes günlük hayatına devam ederken çok azı gökyüzüne bakıyordu. Güneydoğuda yükselen heybetli Vesuvio Dağı'ndan hafif dumanlar çıkıyordu. Bu manzara Pompeililer için olağandı. Asırlardır bu dağın eteklerinde yaşıyorlar ve onun sakinliğine alışmışlardı. Hatta çoğu Vesuvio'nun bir zamanlar aktif bir volkan olduğunu bile unutmuştu. Ancak o gün dağ huzursuzdu ve bu huzursuzluk tüm şehri yutacak bir felaketin habercisiydi. Öğle saatlerine doğru dağın tepesinden gürültülü bir patlama duyuldu. Gökyüzü aniden karardı ve kalın bir kül bulutu dev bir mantar gibi yukarı doğru yükseldi. Korku içinde kalan insanlar ne olduğunu anlamaya çalışırken gökyüzünden ilk volkanik taşlar ve küller yağmaya başladı. Freskini yarıda bırakıp ailesini bulmaya koştu. Vettius dükkanını kapatmak için ekmeklerini hızla toplarken sokaklarda panik içinde kaçışan insanlara karıştılar. Zaman geçtikçe felaket daha da şiddetlendi. Gökten yağan taşlar ve lav parçacıkları binaların çatılarını deliyor, dar sokakları ve evleri kül tabakalarıyla kaplıyordu. Nehrin suyundan kaçanlar şehre yakın bölgelerde bir gelerek kurtuluş için umut arıyordu. Ancak doğa durmak niyetinde değildi. Volkan bir dizi piroklastik akıntı gönderdi. Bunlar saatte yüzlerce kilometre hızla ilerleyen inanılmaz derecede sıcak gaz, kül ve kaya bulutlarıydı. Bu ölümcül bulutlar şehre doğru ilerlerken önlerine çıkan her şeyi yok ediyordu. Kaçmaya çalışanlar anında donup kaldı. Kül ve gaz bulutları hareket halindeyken bile onları birer heykele dönüştürdü. O günün sonunda Vesuvio'nun öfkesi dindiğinde bir zamanlar hayat dolu olan Pompei şehri kalın bir kül ve ponza taşı tabakasının altına gömülmüştü. Hayat durmuş, zaman adeta donmuştu. Bugün o donmuş bedenler ve şehir kalıntıları bize bir zamanlar burada yaşamış olan insanların hikayesini anlatmaya devam ediyor. Pompei sadece bir tarihi olay değil, aynı zamanda doğanın gücü ve insan yaşamının kırılganlığı hakkında unutulmaz bir derstir.